Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Sasa Polyester'in yeni bir teknik ve aracı kurum çalışmalarıyla karşınızdayız arkadaşlar. En son Agrot'u yapmıştık. Şöyle Sasa'yı da açalım. E, ilginiz için teşekkür ediyorum. Ancak borsa tarafındaki yaşanan olaylar neticesinde de Sasa tarafında gelişen bazı birkaç olay oldu. Bunlara değineceğiz. E, ancak çok da güzel çalışmalar yaptık. Yani bu videoları, ya şunu izlemenize gerek yok da özellikle borsada büyük tuzak videomuzu izlemediyseniz izlemeyi mutlaka unutmayın diyelim. E, çünkü şu anki borsanın işleyişini, işte rally oluyor, iki tane sektör gidiyor, diğer sektörlerde hiçbir hareket yok. Bunun nedenini vesairesini her şeyini anlatmaya çalıştık. Ee, Sasa da e, bu sektörler içerisinde, işte çıkmayan sektörler içerisindeydi. Ancak yine de belli başlı kırılımlar oldu. Temelde beklediğimiz pozitif kırılımlar meydana geldi. Bunları da söyledik. Şimdi başlayabiliriz Sasa'ya. Yani gerçekten piyasadaki volatil hareketler, işte yabancının giriş konsolidasyonu o kadar böyle sancılı geçiyor ki. Ee, bizim katılı özel grupta verdiğimiz algoritmik seviyelerde de dün mesela stop çalıştırdık. Yani bugün de güzel performans yine sergiledik. İşte Aselsan'ı bulduk. Diğer hisselerde de artıya gidişler oldu. Ancak ona rağmen artıya gidişlerde tutunamadı birçoğu. İşte Halk Bankası yine pozitif kapattı. T O başladığı yerde bitirdi. Biz bunlardan da kar aldık gün içerisinde. Ancak işte piyasa şu anda bu şekilde. Dün de dediğim gibi stop çalıştırdık yani. Aselsan bugün ama başladığı gibi bitirebildi. Dün verdiğimiz hisselerde durum böyleydi. Sasa'da tarafında da şu yukarı yönlü elli kırk direnciyle beraber bizim şu elli iki otuz beşe biliyorsunuz ciddi bir direnç noktamız var. Oraya kadar hareketlerini gerçekleştirmeye çalıştı. Sonrasında bu endeks tarafındaki durum, e, Sasa'daki gelen kar satışları vesaire, e, öncelikle kırk yedi sıfır iki desteğe değindi. Tekrar bir hareket yaptı. Bu satış dalgasıyla beraber bizim aylardır yine takip ettiğimiz kırk beş sıfır iki destek noktasına kadar bir geri dönüş durumunu gördük ve bugün de tam temasla beraber bir tepki alımı da gerçekleşti. İşte Sasa ile ilgili iki tane bence kritik durum var. Teknik olarak evet bir pozitif kırılım var. Ancak bunu en sonki videomda da söyledim. Ben Sasa'da dikine bir hareket beklemiyorum arkadaşlar. Buradaki yukarı yönlü trend çıkışını vadeye yayarak bir kanal içerisinde yavaş yavaş gerçekleştirecektir daha çok. Bunların dışında da ikinci yanılgı da şu. Sasa Polyester'in işte bedelsiz bölünmesinin e, Haziran ayının içerisine gelmesi. Yani yanlış bilmiyorsam daha S P K'ya bir şey sunulmadı. Başvuru sunulmadı. Sadece bir yönetim kurulu kararı var. Bunu da belirtmiş olalım. Ancak genel anlamda şu anda ben e, bunu e, şu kırılımdan beraber söylüyorum.
Kısa, orta ve uzun vadede pozitif trendde teknik anlamda sasa Polyester şu an için yer almakta. Yani kısa vadede belki şu ortalamaların altında olduğu için güç kaybı var. Ancak şu anda genel görüntü özellikle işte kırk üç buçuk liranın üstünde kapanışlarla beraber kapanış devamlarıyla Sasa'nın buradaki e, pozitif trendliliğinin devamının gelmesi arkadaşlar. İşte dün baktığımız zamanda da e, iki yüz saatlik ortalamanın altındayız. Bizim algoritma çalışmış nispeten destek noktalarından sonra kademe kademe bir çıkış. Ee, kısa vadedeki o işte şey güç kaybının aşılması için de kırk altı otuz sekiz seviyesi bir direnç. Bu direnç seviyesinin üstünde kapanışta gerekmekte. Bunu da bahsetmiş olalım siz değerli izleyicilerimize. Bir de bakalım kim alıyor kim satıyor bu hisseyi. İlk beş alıcıyla başlayalım. Marbaş, Bofa, Tacir Info, Halk. İlk beş satıcı İş, Philip Capital, Ünlü Oyak ve Vakıf Bank'ında bugün satışlarda yer aldığını görüyoruz. Yarın hafta sonuna giriyoruz. Biliyorsunuz bir takas analizi de gerçekleştiririz. Yarın daha detaylı bir çalışma yaparız. Onun dışında da bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Telegram grubumuza da katılmayı unutmayın. Aşağıda linki var. Kendinize iyi bakın.